Galatasaray'a dönmek için gün sayan Victor Osimhen, şöhretin getirdiği zorluklardan bahsettiği bir röportaj verdi. Şöhretin kişisel hayatı ve özgürlüğü üzerindeki kısıtlama olduğunu söyledi. Pazartesi günü X by Instablog aracılığıyla yayınlanan bir röportajda Nijeryalı forveti kamuoyunun ve taraftarın varlığı nedeniyle kızının ilk maçını kaçırmasının ardından yaşadığı bir anıyı paylaştı. Kızıyla sokağa bile Ç I K A M A M I Ş kızım doğduğunda ailem bizi İtalya'da ziyarete geldi. Onu bir yere götürmek istediğimi hatırlıyorum. Kızımla ilk kez dışarı çıktığımda pek bir şey yapamadım. Fotoğraf vermek, video vermek falan derken kızımı, kız kardeşime vermek zorunda kaldım. Şöhret sıkıcıdır. Bazen dışarı çıkmak istersiniz ama pek çok şeyi yapamazsınız. Bu insanların arasında olmayı seviyorum. Onlara yakın kalmayı seviyorum. Ben böyle doğdum, bu yüzden benim için çok doğal. Abisine özel olarak yer verdi. Osimhen ayrıca başarıya ulaşmasında kendisine yardımcı olan destek sisteminin de farkında olduğunu söyledi. Öğrendiğim birkaç dersten biri de ağabeyimin adımlarımı yönlendirmesi oldu. Bu çok önemli. G Ü V E N L I K L E R L E ilgili açıklama Osimhen, yanında güvenlik görevlileri olsa bile, sıradan insanların arasında kendini en rahat hissettiğini sözlerine ekledi. Güvenliğim varsa ve onlar bağlıysa, benim için sorun yok. Bu insanların arasında olabilirim. Umurumda değil. Bu benim hayatım. Böyle yaşıyorum.